Sevgili izleyenlerimiz, Trendyol Süper Lig'in 3. haftasında Galatasaray Mondihome Kayserispor'a konuk oluyor. Biz oğlumla birlikte muhtemel 11'ler üzerinden bir simülasyon gerçekleştirmeye çalışacağız.
Hoş geldiniz sayın seyirciler.
<clears throat> Kadroda bizim de bildiğiniz gibi Barış Alper Yılmaz kadro dışı.
Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait.
Lema'nın hafif sakatlığı var.
Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
O yüzden o da kadroda yer almıyor. Onun yerine Yunus Akgün ve Jakobs ilk 11'de başlaması planlanıyor. Bakalım bu şekilde <clears throat> maçın sonucu ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Barış Alper'in yokluğunda Galatasaray nasıl oynuyor?
Maç başladı.
Bir nebze de olsa göstermeye çalışacağız.
Galatasaray Kayserispor'a karşı. Gökhan Sazdağı.
Bu arada ben Galatasaray'la oynuyorum.
Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Oğlum ise Kayserispor'la oynamakta.
Nijeryalı santrafor Victor Osimhen.
Tekrar söylüyorum, biz e-futbola biraz yabancıyız.
Hem hedef santrafor hem de fırsatçı bir golcü olduğunu düşünüyorum Gökhan.
O yüzden kontrollerde, çalımlarda, şut ve paslarda, özellikle de
Kaleye sırtı dönük oynamayı biliyor. İlk dokunuşu
Güzel vurdu.
serbest vuruşlarda, kornerlerde pek istediğimizi yapamıyoruz açıkçası.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
E-futbol hakkında biraz da yorum yapmak gerekirse, e-futbol aslında gözümüze güzel gelen şeyler ve özellikleri var mı?
yani ne oldu ben de anlamadım.
Örnek verecek olursak forma detayları falan gerçekten çok hoş oluyor. Bazı oyun dinamikleri de farklı, daha gerçekçi geliyor FC'ye göre.
Gabriel Sara.
Ama bir eksiklik var.
Jakobs.
Yani o eksikliğin tam adını koyamıyoruz. Oynaması biraz zor.
Akıllarında kontratak var.
Güzel yakaladı.
Şeydeki gibi mesela şunun olmasını da çok isterdim. PlayStation 5'te biliyorsunuz kontrolcü üzerinde bir hoparlör var. FC oyunlarında FC 25'te, 24'te, 26'da da aynı şekilde
Topla buluşan Victor Osimhen. Enfes oynadı. 1-1 geçti.
kontrolcü üzerinden hakem düdük sesi, işte direk sesi gelmekte.
Osimhen top ağlarda.
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Osimhen'le golü bulduk bu arada.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Bu e-futbol oyununda da bu özelliğin olmasını aslında beklerdim.
Tetikte kalacaklarına tepede kaldılar.
Ha, FC'de de ne yok? Mesela bu oyunda oynarken şimdi kırmızı ve mavi bir şekilde kontrolcülerin ışıkları yanıyor.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Mükemmel bitiriş.
Ama FC oyununda da o ışıklar yanmıyor.
Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Ben o ışıkların yanmasını isterdim. En basitinden.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Sane. Yunus Akgün. Vites yükseltiyor. Güzel bir pas geldi. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Mondihome Kayserispor sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Victor Osimhen!
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, oyunu güzel okudu. Okuma kısmında sorun yok ama istediğini başaramadığı için üzülmüş olsa gerek.
Gökhan Sazdağı. Joao Mendes. Carlos Mane. Orta gönderdi. Yükseklere çıkıyor. Değerlendirebilir.
Harikasın Günay, harikasın.
Sane.
Muslera'yı aratmıyorsun.
İyi vurdu. Güzel denedi.
Muslera bunlardan birini yemişti ama.
Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekir.
Yani geçen sezonun başında için söylüyorum bunu. Normal genel performansı için söylemiyorum bu arada.
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Şalay.
Galatasaray geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncu
Osimhen!
Osimhen tekrar direkten dönüyor.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Direkler izin vermiyor.
koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Kafa karıştıran bir pas. Jakobs. İlginç bir top geldi. Hedefini bulamadı. Eren Elmalı. Jakobs. Pas geliyor. Başarabilir mi?
Opaku!
Evet, bakalım ne karar verecek. Karar penaltı.
Penaltı.
Ve maçta heyecan dolu bir an.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Bakalım atabilecek miyim, tabii o da var.
Ben bu kararın penaltıyla uzaktan yakına alakası olduğunu düşünmüyorum.
Baskının yüksek olduğu bir penaltı.
Takdiri sizlere bırakıyorum.
Ve gol!
Riske girmiyor ve
Durum eşit. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
düz vuruyor.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
Mondihome Kayserispor skoru eşitledi.
Evet, skor eşitlendiğine göre tahminleri sürdürebiliriz ama şimdi ne olacak diye sorarsan hiçbir fikrim yok.
Topla buluşan Victor Osimhen. Osimhen topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Miguel bitirebilir. Of, tam isabet. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafa denedi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Şut deneyecek.
İçeriye orta. Yunus Akgün. Şimdi Victor Osimhen. Jakobs. Daha iyi paslar gördük. Şimdi Victor Osimhen. Defansın arkasına. Pas isabetsiz.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Sane. Sane kötü yakalanıyor. Karar faul. İleriye doğru oynuyor. Topu kapıyor. Jakobs. Eren Elmalı içeri sürmeyi deneyebilir. Victor Osimhen! Bir anlığına zaman dondu. Karol. Joao Mendes. Hedefini bulamadı. Müdahale hiç gecikmedi. Pas isabetsiz. Ve top takıma geri dönüyor. Gabriel Sara.
There will be 3 minutes added time.
Jakobs. Jakobs soldan hücum ediyor. Eren Elmalı ilerleyecek bir yol buldu. İşte karşı hücum için fırsat. Aşırtma geldi. İyi yollayamadı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Skor eşit.
Taraflar soyunma odasına 1-1 eşitlikle gidiyorlar.
İki tarafta farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada.
Bakalım ikinci yarı takımlar ne gibi değişikliklerle sahaya çıkacak?
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Yoksa ilk yarının aynı kadrosuyla mı başlayıp daha sonra kozlarını paylaşmaya çalışacaklar?
İkinci yarıya başladık.
Evet, aynı kadroyla çıktılar.
Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı.
Spikerin de dediği gibi.
İnanılmaz bir kurtarış.
Çok güzel düşündü ama Günay kalesinde dikkatliydi.
Muhteşem reaksiyon. Kullanacakları ikinci korner bu. Resmen havada durdu. Olmadı. Güzel karşılayamıyor. Bitirebilir mi?
Günay'dan büyük hata.
Daha iyi paslar gördük. Joao Mendes. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Şimdi Victor Osimhen.
Takım arkadaşını yolladı. Leroy Sané topla buluştu. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Aradan bir pas. Sané. Aradan gönderiyor.
Yani kararsızlığın eseri. Sık gördüğümüz bir şey.
Hakem su molası için oyunu durduruyor şu anda.
Gökhan Sazdağı.
Evet, oyun kaldığı yerden devam ediyor.
Denswil. Pasını verdi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? İsabetsiz bir pas. Sert bir çekişme. Jakobs. Can sıkıcı bir durum. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Arkadaşlar mesela şunu da söyleyeyim. Pasları istediğiniz yere atmak gerçekten çok zor.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Yani istediğiniz yere atılmıyor paslar.
Kaleci halinden memnun.
Yani işaretlediğiniz, yön verdiğiniz tarafa paslar gidecek diye bir garantisi yok yani.
Jakobs. Şimdi Victor Osimhen oyunu iyi açtı. Sané aşırtıyor. Osimhen hücum hedef aldı. Joao Mendes ve pasa müdahale geldi. Gökhan Sazdağı ilerliyor. Uzaklardan deniyor. Bakalım ilk kim yetişecek?
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Geçmeyi başardı. Etrafında kimse yok. Sané açıkta topla buluşuyor. Nefis bir müdahale. Gabriel Sara. Gabriel Sara kaleyi deneyecek. Ayağına güzel oturdu ama hedef bulamadı.
Şimdi bir oyuncu değişikliği zamanı arkadaşlar.
Gene sınırlı görünüyor.
Yunus Akgün'ü almayı ve yerine ırz düşmanı Icardi'yi koymayı düşünüyorum.
Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Evet, Yunus Akgün ve Mauro Icardi.
Ben de santrafor'a Tucci'yi koyuyorum. Ve orta sahaya da Ali Karimi'yi koyacağım.
Substitution for Galatasaray, number 11.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Coming on to replace him is number 9, Mauro Icardi.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Substitution in progress.
Tabii isterlerse. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Torik o kısa boyuna rağmen o topu almayı nasıl başardı?
Şimdi Victor Osimhen ilerlemeyi başardı.
Onu da anlamış değilim.
Tehlikeli bir pas. Güzel oynadı. Akka sol kanatta ilerliyor. Pas isabetsiz.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama çok güzel fırladı. Kaleci rakibi oynadı. Ali Karimi
İyi bir kontratak fırsatı.
birilerini arıyor. Hedefini bulamadı. Takım arkadaşını yolladı. Aradan bir pas. Şalay güzel yakalıyor. Bilal Bayazıt güzel yakaladı. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Eren Elmalı mücadeleden galip ayrılıyor.
Söktü aldı Eren resmen. Söktü aldı.
Jakobs. Yani bu da bir seçenek. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
There will be 1 minute added time.
Taça çıktı.
Aman kötü yakalandılar. Kurtulmayı başardı. Dönüp geri atmayı seçti. Icardi. Ortaya gönderiyor. Ve kurtarmayı başarıyor.
Kalesi de devleşti.
Pas yerini bulamadı.
Hakem bitirebilir mi? Son bir atak.
Ortaya doğru oynuyor. Müthiş bir kafa.
Osimhen'den kötü bir kafa.
İyi kafa ama golü atamadı.
Bilal Bayazıt.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
90 dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Arkadaşlar açıkçası Barış Alper'in yokluğunda Kayseri Mondihom'u yenemedik. Ama ben bu sonuçta sonuçlanacağını sanmıyorum bu maçın.
Zorlu ve yorucu geçen 90 dakikanın ardından 15'er dakikalık küçük uzatma yarısında
Bu benim tamamen yeteneksizliğimle alakalı olabilir.
Today's match is now on sale in the
iki tarafın da hatalarını arttığını
Galatasaray bu
stadium.
görmemiz muhtemel.
oyunu, bu maçı kesinlikle alacaktır diye düşünüyorum.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve aynı zamanda yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Yani gol çekelim. Ayrı.
Şey de yapabiliriz. O Bilal'in kurtarışlarını da yapabiliriz.
Yok ya Galatasaray. Oğlum Kayseri ne kadar etkileşim. Galatasaray etkileşim.
Ne yapacağız? Sen kendin yapsan.
YZ'li yapıp oynayabilir miyim?
Hı hı. YZ ile oynayıp
Tamam paylaşın.
paylaşırız paylaş.
Bunu kim paylaşacak şimdi?
He?
Sen paylaşacaksın ya.
He. Paylaşmak istemiyor musun?
Yürü git oğlum ya.
Sen yaparsın bir şeyler.
Bok yapar.
Yapar.
Shorts yapamam da.
Shorts'u ben yaparım. Daha sonra yapsam da olur ki shorts'u.
Gol mü yapayım burada?
Maç sonrası.
Ha, başka başka maçta yaparız onu.
Sen videoyu paylaş.